Bugün benim adım Çanakkale. Yasın ve zaferin adıyım. Duanın ve rahmetin. Bedenini toprağa teslim eden Çanakkale'yim ben. Gazinin ve şehidin sesiyim. Vatan için vurulan, toprak için vuran, siperden sipere göğsünü geren, bayrağımıza da kanını veren, tepeden tırnağa Anadolu'yum. Çanakkale'de hayat sanki ölümü, ölüm de yaşamı besliyordu. Kanlı bir savaşın üzerine doğan güneş, ruhunu teslim edercesine tepelerin ardından yavaş yavaş batıyordu. Ardından gökyüzünde unutulmuş bir fener gibi sislerin arasından loş ışığıyla ay çıkıyordu. Ve Gelibolu yamaçlarında bedenleri sürgün ve mermilerle orak gibi biçilen vatan evlatlarına dönerek bu vatan kimin diye haykırıyordu.
Bu vatan toprağının kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olacaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutta vatan bayraklarından, alnında ışıklar vuranlarındır.
Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup coşan, cepheden cepheyi soranlarındır. İleri atıp sellercesine, göğsünden vurulup top ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir.
Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yakut olan bu vatan, can verme sırrını erenlerindir. Gök yayım ne yazsan ziyan değil. Bu sevgi kuru bir ifade değil. Sancıyım, hasmı rüya değil, topun namlusundan görenlerindir.
Bir başkadır Çanakkale'nin toprağı. Nesillerin sıcaklığı sinmiş üstüne. Bayrak rengi bir sel almış böğrüne. Sel toprağa tutkun, mahcup, toprak hazin yele.
Ölümün kol gezdiği dağlarda şafak sökmektedir. Güneş Çanakkale'de masum bir çocuk gibi doğmaktadır. Derin bir sessizliğin hüküm sürdüğü tepelerde seher yeli ılgıt ılgıt esmektedir. Çanakkale can pazarıdır. Dimdik ölebilmenin, ölürken de vatan sağ olsun diyebilenlerin diyarıdır. Her bir ananın vatan uğruna, istiklal uğruna ve namus yoluna kınalı kuzular gönderdiği ve ya şehit ol ya gazi dediği nasırlaşmış yüreklerin haykırışıdır Çanakkale.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrim battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yer bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'da İstiklal uğruna, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. O tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçer gidene, Mehmet'in düşmanı bu oldu sele. Mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki az soğan, kan, kemik, etin yaptığı bu tümsek, amansız çetin bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.